Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü videoda konu bakımından, işleyiş, üslup bakımından ilgi çekici, diğer kitaplardan bir tık daha farklı olan kitaplar hakkında konuşacağız. Şöyle ki ben Instagram'da bir Reels videosu çekmiştim aslında. Ve o Reels videosunda benim için iyi olan kitaplardan bahsetmiştim. Ve bu kitaplardan bahsederken de kitapları kategorize etmiştim. Ee, aslında o kategorileri tek tek böyle açıp o, o kategoriler hakkında kitaplar önerdiğim YouTube videoları çekiyorum. Ee, bir önceki videomda beni mutlu eden kitaplardan bahsetmiştim. Bu videoda da işte dediğim gibi daha böyle bir tık daha diğer kitaplardan farklı olan, işte ayrıştırıcı özellikleri çok bariz olan kitaplar hakkında konuşacağız. E, bu kitapların hepsini çok seviyorum. E, umarım hani böyle siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz benim, benden tam not almış kitaplar oldukları için gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim okuduğum kitaplar daha böyle hani dünya edebiyatı, yerli edebiyat diyebileceğimiz türden kitaplar. Yani bir tık tetikleyici unsurları olabilirler. Mesela bu kitapların arkasında şey yazmaz, işte artı on sekiz, artı on altıdır yazmaz. Ha, bu genel bir bilgi olsun. Yani ben genelde yetişkin kitapları okuyorum. Devam edelim. Şimdi ilk, ilk kitabımız Bu Hikaye Senden Uzun Osman. İsmi bile güzel, ismi bile farklı, ismi bile ilgi çekici. Yani çok güzel. Şöyle ki Bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabı harika ve komik bir kitap arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedebilirim. Mizah seviyesi çok yüksek bir kitap. O bakımdan zaten benim okuduğum çoğu kitaptan ayrışıyor. Yani komik olan bir kitap zor yani. Benim için çok zor, çok nadir okuduğum kitap türleri arasında böyle bir mizah seviyesi yüksek ve beni güldüren kitaplar çok nadir oluyor. O yüzden Bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabını bu açıdan çok seviyorum. Bir de bunun haricinde şimdi konusundan bahsedeyim. Ayrılık sürecini aslında konu alıyor. Kitap boyunca kadınımız Osman'dan sonraki hayatından bahsediyor. Genel olarak konusu bu yani. Bu Hikaye Senden Uzun Osman diyerek başından geçenleri, neler hissettiğini yazıyor. Ve şey hani şu güzel bu kitapta. Olan bitenler, yani mekan, zaman, kadın nerede, ne yapıyor, bunlar hani daha çok kitaplarda okuduğumuz konular bu kitapta ikinci planda. Yani kadın nerede yaşıyor, ne iş yapıyor, nereye taşınıyor, nereye gidiyor, biz bunlar çok ilgilenmiyoruz. Bunlar birinci ön planda olan şey değil kitapta. Kitapta asıl öncelikli olan e, karakterin neler hissettiği, neler düşündüğü ya da bazı şeylerin ona ne çağrıştırdığı. O da çok güzeldi kitapta. Ona da bayıldım. Şöyle, bu karakterimiz birazcık daha bilimsel yaklaşan, ya bilimsel demeyeyim de bilimi seven bir karakter gibi. O yüzden kitap boyunca çok ilginç bilgiler var. Yani <laughs> gerçekten ay heyecandan telefonu sarstı. Ya şimdi tam olarak hatırlamamakla beraber kitap boyunca işte mesela şunlar şunu yapar. Mesela hayvanlardan bahsediyor. İşte balinalar şöyle hayvanlardır, yunuslar böyledir falan gibisinden. Hani yunusla balinadan bahsederken o bahsettiği konuyu kendi hayatındaki bir şeyle özdeştiriyor ve hani o benzetme e, akışı çok böyle hani yumuşak ilerliyor ve diyor demiyorsun yani hani balina ne alaka, yunus ne alaka falan demiyorsun çünkü çok alakalı. Ve o alakayı çok iyi anlıyorsun yani kitapta. O benim çok hoşuma gitmişti. Aylin Balboa'nın Belki Bir Gün Uçarız kitabını da okumuştum ben. Ama bana kalırsa Bu Hikaye Senden Uzun Osman kitabı daha güzel. Daha böyle Böyle bir yoğrulmuş gibi, hani daha bir pişmiş gibi, anlatabildim mi? Ee, belki Bir Gün Uçarız daha e, çiğ kalmıştı benim nazarımda. Ama bu, bu hikaye Sen Uzun Osman müthiş bir kitap. Yani çok çok güzel bir kitaptı. Çok böyle oy oy falan diye ara ara iç çektiğiniz, ara ara güldüğünüz, ara ara hüzünlendiğiniz ama çok keyifli bir kitaptı bana kalırsa. İkinci kitabımız Acı Çikolata. Acı Çikolata arkadaşlar Meksika Edebiyatı'ndan bir kitap. Ee, çok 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 güzel. İçinde arkadaşlar gastronomi var. Birincisi en öne çıkan kısmı bana kalırsa bu. Yani kitap boyunca biz Meksika mutfağında bir yolculuk yapıyoruz. Meksika devriminde kırsal bir bölgede yaşayan geniş bir ailenin en küçük en küçük kızı Tita'nın ağzından e, anlatılan böyle e, iç ısıtan ama aynı zamanda romantik ve böyle hüzünlü de bir roman. Hem dönem romanı hem böyle hani kültürel de bir roman. Çünkü Meksika mutfağında, Meksika e, gelenekleri arasında geçen de bir kurgu. Ben açıkçası Meksika kültürüyle alakalı çok bir şey bilmediğim için ekstra bir öne geçmişti. Yani biraz farklı gelmişti bana. Bunun harici dediğim gibi kitapta gastronomi var. Yani kitap boyunca acıktım arkadaşlar. Kitabı okurken böyle alıp işte kokular yayılıyor mutfakta, etler pişiyor. Allah'ım ağzımı sular aktı yani kitabı okurken. Ya bu gene çok karşılaştığım bir şeydi. Yani gastronomi, e, hani bir kültür anlatırken en çok kullanılan öge değil bence kitaplarda. Yani bu kadar öne çıkan bir şey değil en azından. O yüzden ben çok beğenmiştim. Çok böyle hani ilgimi çekmişti. Karakterlerin işte savaş yüzünden çektiği acılar, duyduğu özlemler. Ya o kadar böyle hani sanatsal bir abartılılık ve gerçeküstücülük vardı ki çok hoşuma gitti. Yani çok beni içine çekti. Bu anlatımlar benim çok hoşuma gidiyor. Yani o kadar özlüyor ki işte bir şey oluyor falan böyle işte abartılar böyle çok Latin hissettiriyor. Gerçekten böyle o tutkuyu hissedebiliyorum. Latinler genelde böyle tutkularıyla ondan sonra tüm duygularını çok abartılı ve direkt olarak ifade etmeleriyle tanınırlar ya. O, bu kitapta ben bunu çok iyi gördüm ve bu benim için yeterlidir. Böyle ben mikrofon takacaktım. Ben okurken çok keyif almıştım. E, çoğu şeyi de hatırlıyorum hala. Yani böyle yaşanan olayları ve o olayların karakterler üzerindeki etkisini nasıl hissettiklerini hala çok iyi hatırlıyorum. O abartılı duygular, yani abartılı demeyeyim de hani o duyguların abartılı tasvirleri sayesinde o duyguları daha iyi anladığımı da düşünüyorum. O yüzden benim için çok etkileyici bir kitaptı. Çok severek okumuştum. Şimdi üçüncü kitabımıza geçiyoruz. Ee, not almıştım buraya. Üçüncü kitabımız Normal İnsanlar. Şimdi Normal İnsanları ben çok seviyorum ama çoğu kişi de hiç sevmiyor. Normal İnsanların konusu çok sıradan bir konusu var aslında. E, iki tane çocukluk arkadaşının hikayesi. Ben neden seviyorum? Çünkü birincisi kitap şimdiki zamanda anlatılıyor. Şimdiki zaman yazmak arkadaşlar çok zor bir şey. Yani böyle elinize hani azıcık bir kalem alıp çiziktirdiyseniz bile bilirsiniz. Şimdiki zamanda cümleler kurup da aptalca durmayan cümle yazmak çok zor. <laughs> Çok zor. Gerçekten çok zor. Bunun haricinde çok yalın bir anlatım var.
Şimdi diyeceksiniz ki Yasemin yalın anlatım niye iyi? Niye sen bize bunu iyi bir şeymiş gibi anlatıyorsun? Şundan dolayı iyi. Yalın olmasına rağmen çok güzel duygular anlatıyor Sally Rooney. Fincanı dudağına götürüşü ya da kalkarken yaptığı bir hareket, işte ceketi sırtına alırken ki alırken attığı bakış falan, hani çok küçük mimik ve jestlerden çok büyük anlamlar çıkaran ve karakterin o çıkardığı anlamlarla hissettiği duyguları çok güzel anlatan bir dili vardı. Yani böyle abartılı, ağdalı bir dile ihtiyacı yoktu Sally Rooney'nin, Sally Rooney'nin bize o karakterin ne hissettiğini anlatabilmesi için. Bu çok önemli bir şey. Mesela Acı Çikolata'dan daha demin ne dedim? Çok betimlediği için, yani çok abarttığı için çok hoşuma gitti dedim. Bunda da tam tersi. Yani o kadar abartmamasına rağmen, o kadar açıklamamasına rağmen ben gene de anladım. Gene de anladım yani. O çok hoşuma gitti. Yani bir izleyici gibi hissettim kitabı okurken. Ee, biraz duygulandım da yani çünkü normal insanlar bana çok gerçekçi geldi. Mesela çoğu kişi şeye takılmış. Hani bu insanlar normal değil ki. Hani bu insanların yaşadığı ilişki normal. Fark etmez. O insanların yaşadığı çarpık ilişki normal olmayabilir. Fakat bu hisler normal. Yani erkek karakterin topluma uyum sağlamaya çalıştığı için bocalaması normal. Ondan sonra kızın çok hani suistimal edildiği bir aile ortamında büyüdükten sonra sağlıklı ilişkiler kuramıyor olması normal. Bir de şey çok güzeldi. Ee, yani şu mesajı anladım ben, bilmiyorum yazar vermek istedim o mesajı ama mesela annenizin yanında farklı bir insan oluyorsunuz. Arkadaşınızın yanında, yakın arkadaşınızın yanında farklı bir insan oluyorsunuz. Ondan sonra ya da iş, iş arkadaşınızın yanında farklı bir insan oluyorsunuz ama bu farklı bir insan böyle işte maske takmak gibi değil. Bazı hal ve hareketlerinizi törpüleyebilirsiniz ya da kendinizi daha rahat hissettiğiniz için daha özgür davranıyor olabilirsiniz. Ya da geçmişteki kişiler size geçmişinizde o insanlarla tanıştığınızda, o insanla vakit geçirdiğiniz zamanki kendinizi hatırlatıyor olabilir. İşte bu kitapta ben bunu çok gördüm. Yani karakterler kendi kendilerine hayatlar sürdürüyorlarken daha farklılar. Bir araya geldiklerinde daha farklılar. Yani bunu gözlemlemek de hoşuma gitti kitapta. Yani karakter gelişimi, karakter analizi olarak da e, bu kitap beni çok doyurmuştu okurken ve sünger gibi çektim kitabı arkadaşlar. Gerçekten e, yani ben nasıl diyeyim, bir oturuşta bitirdim, iki oturuş, çok hızlı bitirdim yani kitabı. E, çok severek okudum. Dizisini izlemedim daha, bu arada dizisi var. Ama dizisini izlemedim daha. Çok öneriyorlar bu arada ama ben daha hazır hissetmiyorum kendimi. Çünkü zaten ben bu kitabın hepsini zihnimde yaşadım. Hiç izleyesim gelmiyor. Ee, ama çok öneriyorlar. Belki izlerim bir gün. <laughs> Dördüncü ve son kitabımız Hayalkar. Bu kitap arkadaşlar o kadar Böyle elmas gibi değerli bir kitap ki, o kadar farklı bir kitap ki çok seviyorum. Şöyle ki konusundan bahsetmem gerekirse diyeceğim ama konusundan bahsedemiyorum. Yani tek bir cümle ya da birkaç cümleyle anlatabilecek bir konusu yok. on yedinci yüzyıl Anadolu'sunda geçiyor. Ondan sonra böyle farklı işte milletler, farklı e, coğrafyalar, hani gerçekten çok güzel bir Katip Çelebi, dördüncü Murat diyorsunuz, seferlere gidiyorsunuz, isyanlara bakıyorsunuz, onlara tanıklık, şahitlik ediyorsunuz falan. Harika bir kitap. Gerçekten çok ağdalı bir dili var bu arada. Ama böyle hani sandığınız gibi değil. Gerçekten ağdalı bir dil ve çok yerinde bir dil. Yani böyle bir kitap, böyle bir kurgu, böyle bir hikaye, böyle bir dille anlatılır. Yani mesela gidip de işte bu bahsettiğim gibi on yedinci yüzyıl Osmanlısı'na geçen, farklı coğrafyalarda farklı dil ve dinden insanların olduğu bir hikayede gidip de Sally Rooney'in normal insanlarda kullandığı gibi dümdüz cümleler kullanılmaz. E, kullanılır, kullanılır da anlatabildim mi? Hani bu şey gibi, e, çok eğlenceli bir çocuk filmini e, soluk bir filtreyle çekmek gibi. Anlatabildim mi? Yani hani her kurgunun kendisine ait bir dili vardır ve yazarlar bu dili bulduklarında o kitabı da aslında bayağı arşa çıkarmış olurlar. Ve Hayalkâr'da da bu böyle. Hani ağdalı bir dil, evet. E, zor bir dil olabilir, e, evet, ama bu hikaye bu dille anlatılırdı. Ve bu hikaye bu dille anlatıldığı için çok güzel. Bir de araştırmacı yazarlık var arkadaşlar. Bu benim çok okumayı sevdiğim bir şeydir. Hani yazarın kitap için araştırma yaptığını fark ettiğimde çok hoşuma gider. O kitaba özenildiğini hissederim ve özenli bir işi alıp okumak beni çok mutlu eder. Araştırmacı bir yazarlıkla kitabın yazıldığı çok bariz. Çünkü işte sadece tarihi kurgu olmasından kaynaklı olaylardan bahsetmiyorum. Olayları araştırmıştan bahsetmiyorum. Hani bitkiler, şifalı otlar, nesneler, meslekler, meslek. Meslekler mesela her meslek şu an yapılmıyor. Zamanında yapılmış, o zamanlarda yapılmış her meslek şu an günümüzde var değil. Var değil. Şu an günümüzde hala yok yani. Yani tarihi kurgu seviyorsanız, biraz hayal gücü olsun, biraz böyle mistik bir dil olsun diyorsanız Hayalkâr gerçekten bu bakımdan sizi tatmin eder diye düşünmekteyim. Hepsi birbirinden farklı, birbirinden özgün kitaplardı benim için ve hepsini de okurken ayrı ayrı çok keyif almıştım. Vallahi şu an bayağıdır konuşuyorum ama daha çok konuşasım da var. Nasılsınız? Umarım, <laughs> umarım iyisinizdir. Yani böyle cidden karşı karşıya konuşsa çok güzel olurdu. O yüzden işte tam bu noktada yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çünkü yorumlarda ben sizinle konuşmaya bayılıyorum. Gerçekten benim en sevdiğim şeylerden birisi ve e, böyle mesela YouTube'da video yükleniyor ya, yüklendikten sonra ben hep böyle bildirimleri güncelliyorum. Hep bildirim güncelliyorum. Yani sizden yorum gelmiş mi, biri bir şey demiş mi? Ben çok seviyorum. O yüzden yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Daha çok bu tarz içerikleri izlemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'da sayfamı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.